Hüzünlü şehir Kerbela'dayız. İşte Kerbela'da ziyaret edilecek yerler. Kerbela'da ilk durağımız Ebulfazl Abbas Türbesi olacak. Kerbela'da şehit edilen Ebulfazl Abbas radıyallahu anh, Hazreti Hüseyin'in baba bir kardeşidir. Şimdi Beynel Harameyn'deyiz. Hazreti Hüseyin Türbesi ile Ebulfazl Abbas Türbesi arasında kalan 378 metrelik alana Beynel-Harameyn denilmektedir. Kerbela Savaşı'ndaki çatışmaların tam olarak burada gerçekleştiği söylenir. Şimdi ise Hazreti Hüseyin Türbesi'nde 72 şühedanın kabrinin bulunduğu noktadayız. Türbe içerisinde Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anhuma ikinci oğlu olan Seyyidü's Şüheda Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın kabrini ziyaret ediyoruz. Akabinde Hazreti Zeynep'in kardeşi Hazreti Hüseyin'in durumunu görebilmek için çıktığı tepe olan Tell-i Zeynebiye'yi görüyoruz. Kerbela olayı sırasında Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt'inin çadırlarının kurulduğu mekan olan Heymegah ile ziyaretlerimizi tamamlıyoruz.